Merhaba sevgili çocuklar, bugün sizlerle bileşik kesirlerle ve tam sayılı kesirlerle sayı doğrusu üzerinde toplama işlemleri yapıyoruz. İlk örneğimiz 4 bölü 3 ve 5 bölü 3 kesirleri. İlk önce kesirlerimizin toplama işlemini yapalım. 4 bölü 3 ve 5 bölü 3 kesirleri bileşik kesirler. Bileşik kesirler payı paydasından büyük olan kesirlerdir. Paydalarımız eşit. Toplama işlemini yapalım. 4, 5 daha 9. Payda aynen yazılır. 9 bölü 3. Toplama işlemini önce model üzerinde, daha sonra da sayı doğrusu üzerinde göstereceğiz. Önce 4 bölü 3 kesirini model üzerinde gösterelim. Paydamız 3 olduğu için bütünü 3 eşit parçaya ayırıyoruz. 4 bölü 3 bileşik kesirini önce model üzerinde gösteriyoruz. Paydamız 3, bütün 3 eşit parçaya ayrıldı. Payımız 4, 4 parçasını tarıyoruz. Burada 3 parça, buradan da bir parça taradık. 4 bölü 3. Bileşik kesri model üzerinde bu şekilde gösteriliyor. 5 bölü 3 bileşik kesrini model üzerinde gösterelim. Paydamız 3 olduğu için bütün 3 eşit parçaya ayrıldı. 5 parçasını taradık. 3, 4 ve 5. 5 bölü 3. Model üzerinde de görüldüğü gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 parçasını taradık. Paydamız 3. 9 bölü 3 kesri 3 tama eşittir. 4 bölü 3 artı 5 bölü 3 kesirlerinin toplama işlemini sayı doğrusu üzerinde gösteriyoruz. Paydamız 3 olduğu için 0 ile 1 arasını 3 eşit parçaya ayırıyoruz. Burası 1, 1, 2, 3, burası 2, 1, 2, 3, burası 3. Her aralık 1 bölü 3 ifade etmektedir. Birim kesir 1 bölü 3'tür. Burası 1 bölü 3, 2 bölü 3, 3 bölü 3, 6 bölü 3, 2, 7 bölü 3, 8 bölü 3 ve 9 bölü 3. 9 bölü 3 de 3 ifade etmektedir. 4 bölü 3'ü gösteriyoruz. 0'dan 4 bölü 3'e geldik. Burası 4 bölü 3. 5 bölü 3, 1 bölü 3, 2 bölü 3, 3 bölü 3, 4 bölü 3, 5 bölü 3. Burası da 5 bölü 3. Bunları topladık.
4 bölü 3 ile 5 bölü 3'ü topladık. Artı 5 bölü 3 eşittir 9 bölü 3. O da eşittir 3. 4 bölü 3 ve 5 bölü 3 bileşik kesirlerini tam sayılı kesir olarak gösterelim. 4 bölü 3 kesri 1 tam 1 bölü 3'tür. 5 bölü 3 kesri 1 tam 5 bölü 3 bileşik kesri 1 tam 2 bölü 3'tür. 4 bölü 3 ve 5 bölü 3 bileşik kesirlerini tam sayılı kesire çevirdik. Tam sayılı kesirleri sayı doğrusu üzerinde toplama işlemini yapıyoruz. 0 ile başladık. 0 ile 1 arasını paydamız 3 olduğu için 3 eşit parçaya ayırıyoruz. 1, 2, 3. Burası 1, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3. Burası da 3. 1 bölü 3, 2 bölü 3, 3 bölü 3, 4 bölü 3, 9 bölü 3. Sayı doğrusu üzerinde 1 tam 1 bölü 3'ü gösteriyoruz. 1 tam burası 1 bölü 3. 1 tam 1 bölü 3. 1 tam 1 bölü 3. Daha sonra 1 tam 2 bölü 3. 1 tam olabilmesi için 3 bölü 3 kadar gitmek gerekiyor. 1 bölü 3, 2 bölü 3, 3 bölü 3. Burası 1 tam. Daha sonra 1 bölü 3, 2 bölü 3. Onu da şöyle gösteriyoruz. 1 tam 2 bölü 3. 1 tam 1 bölü 3 ile 1 tam 2 bölü 3'ü topladık. Artı 1 tam 2 bölü 3. Önce tam kısımları topluyoruz. 1, 1 daha 2. Payları toplayalım. 1, 2 daha 3. Payda aynen yazılır. 2 tam 3 bölü 3. O da eşittir 3. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle bileşik kesirlerle ve tam sayılı kesirleri toplama işlemlerini yaptık. Sayı doğrusu üzerinde gösterdik. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim.